Günümüzün moda deyimiyle duygusal açlık çekiyorsunuz. Bir şeye sinirlendiğinizde gözünüz hiçbir şeyi görmüyor, yemeklere saldırıyorsunuz, bolca yiyip ondan sonra da kendinizden nefret ediyorsunuz. Bunu engellemek için duygusal açlıkla nasıl baş edebilirsiniz? Size beş tüyo vereceğim. Bunları uygulayın. Birincisi, özellikle duygusal açlığı gerçek açlıktan mutlaka ayırın. İki. Bir şey yemeden önce on dakika şöyle bir bekleyin. Bu sizin açlığınızın geçmesine ve duygusal olarak bir şeylere yönelmenize engel olur. Üç. Abur cubur bulundurmayın ve bunlardan uzak durun. Dört. Sağlıklı yiyecekler bulundurun ve böyle bir açlık çektiğinizde onlara yönelin. Beş. Sık sık kilonuzu tartılın ve normal bir kiloda kendi kilonuzdan gitmeye dikkat edin. Bu da sizi duygusal açlıkta yemeklere saldırmaktan uzak tutacak.